Sedat Peker'in açıklamış olduğu videolar, yayınlar, kasetler tüm ülke gündemine oturmuş bir durumda.
Bunlar çapurcu çapurcu. Bu memleketi zamanında 90'lı yıllardaki gayrimeşru cinayetlerin çoğunun arkasında böylesi çapurcular var.
Sayın İçişleri Bakanımız istifa ederler.
Kötü bir şey söyleyeceğim şimdi de burada olmayacak. O bilmem ne çocuğu. Madem böyle bir şey vardı önceden niye söylemiyor? Bu Türkiye'den kaçıp gidip de
Hesaplaşma oluyor. Olacak yani.
Söylem Haber Ajansı olarak sizin sesiniz olmaya, nefesiniz olmaya devam ediyor. Kanalımıza abone olarak video altına yorum ve beğenilerinizi de bırakmayı ihmal etmeyin.